Değerli öğrenciler, bu haftaki dersimizde İran'da kurulan Part Devleti'ni ele alacağız. Part İmparatorluğu, İran tarihinin Yunanistan ve Roma ile oldukça iç içe olan etkileyici bir dönemini kapsamaktadır. Milattan önce iki yüz kırk yediden milattan sonra iki yüz yirmi sekize dek eski İran'da hüküm süren Partlar, Büyük İskender'in ardılı Selevkosları bozguna uğratmış, Orta Doğu'nun ve Güneybatı Asya'nın büyük bir kısmını zapt etmiş, İpek Yolu'nun da kontrolünü ele geçirerek doğuda süper bir güç haline gelmişlerdi. Partlar tarihleri boyunca bugünkü İran, Irak, Tur-, Türkiye, Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan, Afganistan, Pakistan, Suriye gibi ülkelerin sınırları içinde kalan topraklarda zaman zaman e, hakimiyeti ele geçirmişlerdi. Partların kökenleri belirsizdir. Strabon'a göre e, Partiya'yı işgal ve fetheden ilk Arsakes, yarı göçebe Parni kabilesine ait bir İskit'tir. Arsakes'in Diodotos'tan başarısız bir isyan denemesinden sonra kaçan bir Baktriyalı olduğu da iddia edilmektedir. Partlarda onlardan önce gelen Medler ve Persler gibi bir kabile konfederasyonuydu. Daha sonra bağımsızlıklarını ilan ederek krallık olmuşlardır. Hanedanın kurucusu Arsakes'ten dolayı Arsaklılar, Arşaklılar veya Arsakitler olarak adlandırılan bu İran devletine İran'daki ilk merkezleri olan Partiya'dan dolayı Partlar denilmiştir. Yani bir coğrafi addan dolayı bu isim Partlar ismi veriliyor Partiya'da yaşadıkları için. Milattan önce üçüncü yüzyılda kurulan krallık, milattan önce yüz kırktan itibaren çok kültürlü ve çok uluslu bir imparatorluk haline gelmiştir. Partukka veya Partakka olarak geçen yer ismi milattan önce yedinci yüzyıldan itibaren Asurlular tarafından bilinmekteydi ve muhtemelen Medya'nın bir bölgesi için e, kullanılmaktaydı. Medya bölgesi Ahaymenit hanedanının kurucusu Kiros tarafından fethedilmişti. Ahaymenitler milattan önce beş yüz elli üç yüz otuz yılları arasında İran'da hüküm sürdüler ve en parlak oldukları dönemde egemenlik alanlarını e, Tuna Nehri'nden, batıda Tuna Nehri'nden doğuda Indus Irmağı'na kadar genişlettiler. Ahaymenitler döneminde muhtemelen milattan önce beş yüz kırk altı beş yüz otuz dokuz arasında Büyük Kyros tarafından ele geçirilmiş olan Partava adlı bir satraplık vardı. Satraplık Elbruz Dağları ve Hazar Denizi arasında uzanan Hürkanya'yı da kapsıyordu. Milattan önce beş yüz yirmi bir yılında isyan eden Partava satraplığı isyanın bastırılmasından sonra Hürkanya ile birleştirilmişti.
Kserkses'in ordusunda Farnakes'in oğlu ve muhtemelen Partya'nın satrabı olan Artabazos komutasında Part birlikleri de bulunmaktaydı. Antik kaynaklardan Kserkses'in Yunanistan seferi sırasında Partlar arasında Arsakes adında bir süvari liderinin liderini öldürdüğü öğrenilmektedir. Partlar Büyük İskender'e karşı Ahaimenitlerin yanında savaşmışlar. Pers satrabı Faratapernes Hürkanya'da İskender'e teslim olmuştur. Daha sonra Amminapes adında Mısır'dan bir Partlı'nın İskender'in Hürkanya ile birleştirilen Partiya eyaletinin satrabı olduğu görülmektedir. Milattan önce üç yüz on sekizde Medya satrabı Piton Partiya'ya el koymuş ve kardeşi Evdamos'u buraya yerleştirmiştir. Fakat bu durumdan rahatsız olan diğer satraplar Pers Pev-, Pevkestas'ın komutasında birleşerek Piton'u Medya'ya geri püskürtmüşlerdi. Milattan önce üç yüz on altıdan sonra eyalet Stasanor yönetimindeki Baktriya'ya katılmıştır. Bir yüzyıl kadar Selevkosların Mısır'la savaştığı bir dönemde, Selevkosların zayıf yüzyıl kadar sonra Selevkosların Mısır'la savaştığı dönemde Selevkosların zayıflığından yararlanarak Baktriyalı Diodotos isyan etmiş ve milattan önce iki yüz elli üçte kendini kral ilan etmişti. Partlar da Diodotos'un başarısından cesaret alarak milattan önce iki yüz kırk yedide Selevkos kralı ikinci Antiochos Theos döneminde, milattan önce iki yüz altmış bir iki yüz kırk yedide hüküm süren ikinci Antiochos Theos döneminde Partiya satrabı Andragoras'a karşı ayaklanmışlardı. Ayaklanmayı Arsakes ve Tridates kardeşler yönetmiş ve Arsakes kral olmuştur. Arsakes'in adı onursal bir ünvan olarak tüm Part kralları tarafından kullanılmıştır. Selevkos, Kral üçüncü Antiochos'un milattan önce iki yüz on veya iki yüz dokuzda Partiya ve Baktriya'yı geri almak için düzenlediği büyük sefer başarısız olsa da ikinci Arsakes ile barış anlaşması yapmıştır. Antiochos'un himayesinde kral ünvanını taşımayı kabul eder. Selevkoslar Romalıların saldırıları ve milattan önce yüz doksan yılındaki Magnezya e, mağlubiyetinin Romalılara karşı Magnezya mağlubiyetinin ardından Partların iç işlerine karışmayı bıraktılar. İkinci Arsakes'i yenerek e, tahta geçen Kral e, Friapatius'un ardından e, kral olan e, e, Phraates herhangi bir Selevkos mücadelesi, müdahalesi olmadan krallığını yönetmiştir. Milattan önce yüz kırkta Selevkos Kralı ikinci Demetrios Nikator Mezopotamya'daki Partlar üzerine bir sefer düzenler.
Selevkoslar başlangıçta bazı başarılar elde etseler de Demetrios Part güçleri tarafından esir, esir alınarak Hürkanya'ya götürülür. Kral Mitradates esirini büyük bir misafirperverlikle karşılar, hatta kızını Demetrios ile evlendirir. Selevkos kralı yedinci Antiochos Sidetes'in de Mezopotamya'ya sefer düzenlediği ve Babilon ile Susa'yı ele geçirdiği de antik kaynaklardan bilinmektedir. Batı sınırlarında Selevkoslar ile mücadele eden Partların doğusunda da hareketlilik söz konusuydu. Hunların Çin'in kuzeybatısındaki göçebe Yuesileri yerinden etmeleriyle Yuesiler ya da Yueçiler Baktriya içlerine göç etmişler ve Sakaları yerlerinden etmişlerdi. Sakalar zaman zaman Selevkoslara karşı Partların yanında yer alsalar da genellikle imparatorluğun doğusunda sorun çıkartmışlardır. Milattan önce ikinci yüzyıl boyunca Partlar egemenlik alanlarını Baktriya, Babilonya, Susanya ve Medya'ya kadar genişletmişlerdi. Part kralı birinci Mitradates, Ahaymenit İmparatorluğundaki gibi büyük geniş topraklarda saltanat sürmekteydi. İkinci Mitradates döneminde ise Part seferleri Armenya'dan Hindistan'a kadar uzanmıştır. İkinci Mitradates'in zaferlerinin ardından Partlar hem Yunanların hem de Ahaymenitlerin soyun, Ahaymenitlerin soyundan geldiklerini iddia etmeye başladılar. Partların sanat, mimari, dini inanışlar ve kraliyet sembollerinde Pers, Yunan ve yerel kültürlerin unsurlarından oluşan heterojen bir yapı söz konusudur. Ahaymenitlerin diline benzer bir dil konuşan Partlar Pehlevi yazısını kullanmışlardı. İdari sistemlerini Ahaymenit geleneğine göre kurmuşlardır. Part tarihinin en karışık dönemi ikinci Mitradates döneminin son yıllarından ikinci Orodes'in tek başına hükümdar olduğu milattan önce elli yediye kadar olan dönemdir. Mitradates'in egemenliği sürerken birinci Gotarzes ve birinci Orodes'in de sikkeler bastırdığı anlaşılmaktadır. Mitradates döneminin hemen ardından üst üste hemen aynı tarihlerde pek çok farklı kralın sikkeler bastırdığı da görülmektedir. Böyle bir karışık bir dönemin ardından ikinci Orodes milattan önce elli yedide kontrolü kesin olarak sağlamıştır. Milattan önce doksan beş elli yedi yılları arasındaki bu döneme Partların Karanlık Çağı adı verilir.
Romalılar ve Partlar arasındaki çekişmelerin temelinde Armenya topraklarının paylaşılamaması yatmaktaydı. Partlar milattan önce ikinci yüzyılda Armenia'ya saldırarak kralın oğlunu esir aldılar. Daha sonra esir ettikleri Tigranes'i milattan önce doksan dörtte Armenya tahtına çıkaran Arsaklılardan bir grubun Armenia'ya yerleştiği bilinmektedir. Part krallarının da desteğiyle Arsaklı hanedanına mensup bu kişiler Armenya tahtını ele geçirmeyi başarırlar. Anadolu'daki Pontos Krallığı'nın kralı altıncı Mitradates'in Roma ile giriştiği savaşlar esnasında Romalıların Armenya Krallığı ve Part İmparatorluğu ile olan mücadeleleri de başlamış olur. Romalı komutan Sulla'nın doğuda bulunduğu milattan önce doksan iki yılında Part kralının elçisi Orabazos ile Fırat Irmağı kıyısında Melitene'de, yani bugünkü Malatya'da görüşerek bir uzlaşma sağladığı bilinmektedir. Bundan böyle Fırat Irmağı Romalılar ve Partlar arasındaki sınırı belirleyecekti. Üçüncü Mitradates savaşları sırasında Romalı komutan Lucullus ve Pompeius Partlarla görüşerek anlaşmalar yapmışlardır. Armenya Krallığı'nda baş gösteren taht kavgaları sırasında Pompeius güçlerinin Fırat'ın doğusuna geçmeleriyle Partlar ve Romalılar arasındaki çekişmelerin temeli de atılmış oldu. Romalılar ve Partlar arasında sınır e, ihlaline dair bir uzlaşma sağlansa da Part kralı Roma'nın üstünlüğünü kabul etmiş oluyordu. Romalılar Romalılar ve Partlar arasındaki bu uzlaşma Roma'nın triumvirlerinden, yani üçlü yönetimin bir üyesi olan Crassus'un Part seferiyle bozulmuştu. Milattan önce elli üçte Crassus, milattan önce elli üçte Karhay'da, yani bugünkü Harran e, Savaşı'nda Romalıları büyük bir bozguna uğratan Part birlikleri prokonsül e, Crassus'u öldürmüş ve kırk bin Romalı askerin bir kısmını imha edip bir kısmını da esir almışlardı. Crassus'un mağlubiyeti Roma tarihinin en büyük yenilgilerinden biridir. Bu savaşla birlikte Akdeniz'den Indus'a kadar e, tüm e, bu coğrafyada herkes Partların gücünü anlamış oldu. Crassus'un ölümünden sonra Roma bir iç savaşa sürüklendi ve Armenya Krallığı bir süre Part, Part kontrolünde kaldı. Roma'daki iç savaşta Pompeius yenilmiş, kazanan Kaysar ise Part seferine başlamıştı bile. Fakat Kaysar Part seferini gerçekleştiremeden milattan önce kırk dörtte bir suikaste kurban gider. Milattan önce otuz altıda Romalı Marcus Antonius'un başarısız bir Part seferi olduğu yine antik kaynaklardan bilinmektedir.
Daha sonraki dönemlerde e, kuzey ve doğudaki diğer tehditlerle de sıklıkla karşılaşan Partlar, batı sınırında Roma ile mücadeleye aralıksız devam etmişlerdir. Roma güçleri ve Partia arasındaki batı sınırı Fırat kıyısında genellikle e, stabildi. Suriye çölünün tampon bölge olmasıyla iki güç arasındaki denge kurulmuştu. Roma İmparatoru Augustus döneminde milattan önce yirmi bir yirmi yılında Tiberius Nero komutasındaki Roma ordusu Carrhae Savaşı'nda kaybedilen Roma sancaklarını ve hala yaşayan Romalı askerleri geri almak ve Armenya'yı bağımlı bir krallık yapmak amacıyla Partlar üzerine sefere çıktı. Bu iki istek de Partlar tarafından barışçıl bir şekilde kabul edilmiştir. Fakat savaş her zaman için tehditti. Zaman zaman Romalılar üstünlük kazansalar da milattan sonra yüz on altı, yüz altmış bir ve iki yüz on yedi yıllarında düzenledikleri büyük seferlerin hiçbirinde Romalılar Partiya'yı tam olarak ele geçirememişlerdir. Roma İmparatoru Trajanus'un e, milattan sonra doksan sekiz yüz on yedide hüküm süren Trajanus'un e, milattan sonra yüz on dört yüz on beş yıllarında e, Doğu, Güneydoğu Anadolu ve Yukarı Mezopotamya'ya sefer düzenlediği Armenyalılar ve Partları kontrol altına aldığı e, bilinmektedir. Milattan sonra yüz on altıda Susa'yı ele geçiren Trajanus bir suikaste kurban giderek öldürülen Part kralının ardından da yeni Partia kralı olarak taçlandırılmıştır. Bu sefer esnasında Roma Senatosu Trajanus'a Particus yani Part Fatihi e, ünvanını vermiştir. E, zaten bu olayın anısına da Trajanus'un büstünü ve adını taşıyan, taşıyan sikkeler e, bastırılmıştır. Trajanus'un Part zaferi anısına sikkeler bastırılmıştır. Bu slaytta resminde gördüğünüz gibi ön yüzünde imparatorun büstü, e, adı ve ünvanları yer alırken ünvanlarının arasında en sonda Partico şeklinde Part Fatihi olarak, Particus olarak da bu ünvanı aldığı görülmekte. Sikkenin arka yüzünde ise bir zafer anıtının, Trope adı verilen bir zafer anıtının iki yanında oturan ve ellerini çenelerine, başlarına yaslamış, yas tutan iki Partlı betimlenmiştir. Yani Partiya'nın ele geçirilmesini sembolik olarak anlatan bir sahne seçilmiş. Sahnenin hemen altında ise altında kesim çizgisinin altında ise e, Latince olarak şöyle şurada göreceğiniz gibi e, Partia Capta e, yazılmıştır. Yani Partia ele geçirildi anlamında e, Partia Capta lejandı e, görülmektedir.
Marcus Aurelius, Roma İmparatoru Marcus Aurelius döneminde de Part Kralı üçüncü Vologases'in Romalıların Kapadokya valisini yenilgiye uğratması üzerine Aurelius kardeşi Lucius Verus'u doğuya göndermiştir. Ve Romalılar bölgede yeniden egemenliği sağlamışlardır. Selevkeia ve Ktesifon kentleri ele geçirildi. Septimius Severus, yine Roma İmparatoru Septimius Severus döneminde ise milattan sonra yüz doksan yedide Mezopotamya ele geçirildiği esnada Romalılar bir kez daha Fırat'a geçmişler ve Selevkeia ve Ktesifon kentlerini ele geçirmişlerdi. Septimius Severus'un oğlu İmparator Caracalla Partlara karşı bir fetih hareketi amacıyla iki yüz on dörtte doğuya doğru hareket etti. iki yüz on dört iki yüz on beş kışını Nikomedeia'da, yani bugünkü İzmit kentinde geçirdikten sonra iki yüz on beş Mayıs'ında Antiocheia'ya, Antakya'ya geldi. Partya'da beşinci Vologases ile beşinci Artabanos iktidar mücadelesinde olduklarından iç savaş yaşanıyordu. Caracalla Artabanos'un kızıyla evlenip Roma dostu olmasını önerse de bu istek reddedildi. İmparator kışı geçirmek için Edessa'ya, yani bugünkü Urfa'ya çekildi. Partlara karşı yeni bir seferin hazırlıklarına başladı. Fakat Edessa'dan, Edessa'dan Karha'ya, yani Harran'a giderken yolda muhafız subaylarından biri tarafından öldürüldü. Caracalla'nın ardından imparator ilan edilen Macrinus, Nisibis, yani bugünkü Nusaybin yakınlarındaki karşılaşmada Partların karşısında çok zorlanmış ve iki yüz milyon sestertius haraç ödeyerek geri çekilmiş ve barış sağlayabilmişti. Milattan sonra iki yüz yirmi dört yılında Persis eyaletinin Pers satrabı olan Ardaşir, dördüncü Artabanos'u devirerek Sasani hanedanını kurmuştur. Son Part kralı altıncı Vologases son sikkesini milattan sonra iki yüz yirmi sekizde bastırmıştır. Sasanilerin egemenliği ise milattan sonra altı yüz kırk birdeki İslam fetihlerine kadar İran'da devam etmiştir. Partlara ilişkin yazılı kaynakların yetersiz oluşundan dolayı nümizmatik veriler oldukça önem kazanmaktadır. Bu sebeple bundan sonraki bölümde Part sikkelerine de ayrıntılı olarak değinilecektir.
Bugün Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat yakınlarındaki Nisa kenti ise Partların en eski başkentlerinden biriydi. Partların yayılıp güçlenmeye başlamasıyla birlikte başkent Nisa'dan Tigris kıyısındaki Ktesifon kentine taşınmıştır. Zaman içerisinde Ekbatana, Hekatompilos, Susa, Arsak gibi kentler de Part İmparatorluğu'na başkentlik yapmışlardır. Kral birinci Mitradates döneminde Nisa kenti Mitradatkert yani Mitradates'in kalesi olarak yeniden adlandırılmıştır. Arkeolojik kazılar burada biri asıl kent olmak üzere Yeni Nisa, diğeri saray ve saray ve tapınak odalarıyla Kral Kalesi olarak e, olarak eski Nisa'dan oluşan iki yerleşim yerini ortaya çıkarmıştır. Kazılarda Part dönemine e, ait çok sayıda sikke, altın, gümüş ve fil dişinden aletler, mermer heykeller, değerli, değerli ithal mallar, silahlar gibi buluntular ele geçmiştir. E, ritüel veya törensel amaçlarla kullanıldıkları düşünülen elli fil dişi riton da bu etkileyici e, Part dönemine ait etkileyici buluntular e, arasında gösterilebilir. E, dersimizin sonuna yaklaşmışken son olarak şundan da bahsedelim. E, Partların önemli merkezlerinden birisi de Mezopotamya'daki Hatra kentiydi. E, Bugün Bağdat'ın iki yüz doksan kilometre kuzeydoğusunda yer alan bu önemli ve güzel kent maalesef IŞİD teröristlerince tahrip edilmiş. Partlara ait yapılar, çeşitli heykeller, mimari elemanlar parçalanarak, vandalca parçalanarak maalesef yok edilmiştir. Böyle burada da yine Hatra'dan bulunmuş ve yok edilmiş eserleri görüyoruz. Ee, Part İmparatorluğu'nun çok kısaca, Partların daha doğrusu bir savaşçı kimliğine de e, değinelim. E, Pars İmparatorluğu çok atak bir imparatorluktu. E, heykellerinde de görüldüğü gibi Part imgesinde e, mağrur ve saldırgan bir görünüm, e, bir kimliğe sahip olduklarını e, fark ediyoruz. E, eğer İskit kökenli e, oldukları e, doğruysa, İskit kökenli olduklarını kabul edecek olursak, Orta Asya steplerine özgü geçmişlerinden hiç kopmamışçasına böyle gösterişli sakallarla, uzun saçlarla e, savaşçılarının betimlendiği e, söylenilebilir. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik e, ve sonraki dersimizde bu e, büyük krallığın, Partların, Part devletinin sikkelerine, e, krallarının bastırdığı sikkelerine değineceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.